Ay Emine, Arsife akşam bizi yine kopardı. Sait abi, annen seni doğurmamış, seni leylekler getirmiş diye. Bir saniye ya, bunlar... Yok yok sana söylemedim, bunlar karıştı. He?
Aa, ideal. İdeal bir kredi kartı.
Evet.
Anında puan kazandırır.
Evet.
Birikmiş puanı hemen oracıkta kullanırsınız.
Evet.
Taksit yapar, indirim yapar.
Ama beni Türkan Şoray yapmaz. Berhudar ol.
Herkesin bir ideali olmalı.
Ama Orhan Bey, hatasız kul olmaz.